Bugün tam 750 dolarlık SBX token kazanacağız. Tamamen ücretsiz bir şekilde. Yapması çok kolay, çok basit. Sen de kazanmak istiyorsan kanalımıza abone olup Telegram duyuru kanalımıza ve sohbet kanalımıza seni de bekliyoruz. Çünkü her şeye video çekemiyoruz. O yüzden kanalımıza mutlaka gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunun gibi birçok projelerimiz mevcuttur arkadaşlar. Telegram botunu başlatıyoruz arkadaşlar. Burada captcha'yı çözüyoruz. Bakın 20 30'da 50. Tabii ki sizde bu aynı çıkmayacak. Daha sonra sosyal medya görevlerini yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakın Discord'a katıl. Discord kullanıcı adını istiyor. Veriyorsun. Burada Twitter'ı retweetle diyorsun. Link atıyorsun. Profil linkini atıyorsun Twitter hesabının. Burada web siteye kayıt ol diyorsun. Kayıt olduğun e-posta adresini yazıyorsun. Ya da boş geçebiliyorsun. Şu görevleri yapması çok zor mu arkadaşlar? Ve buraya MetaMask cüzdan adresini veriyorsun. Daha sonra Telegram gruplarına katılıyorsun ve katılmış oluyorsun. Daha sonra referans linkini alıyorsun ve arkadaşlarına paylaşıyorsun. Birinci kişiye 7500 dolar kazanabiliyor. Yani burada ne kadar referans bulursan o kadar kazanırsın. Burada sıralamaya girersen daha çok kazanırsın. O yüzden bu şeylerde emek veren, çaba gösteren kazanır. Gerçekten bu Telegram botları ödüyor mu diye sormayın. Tamamen ücretsiz. Ne kaybedersin? Elbet ki ödüyor ki biz katılıyoruz kardeşlerim. Hepinize bol kazançlar dilerim.